Herkese günaydınlar, iyi bir haftalar diliyorum. Yoklamayla başlayalım.
Mahmut Dönmez, Ahmet Durakoğlu, Aydın Egin, Yıldırım Akpınar, İbrahim Fırsatbul, Mehmet Türkmen, Aysel Mavioğlu Öner, Bedriye Kuş, Muhittin Ertaş, Mahmut Çalış, Mehmet Bitkin. Kamuda geçici işçi pozisyonlarında çalışanların sürekli işçi kadrolarında veya sözleşmeli personel statüsünde statüsüne geçirilmelerini düzenleyen vize yapılarak geçici işçi pozisyonlarında istihdam edilmeye devam olunacağı belirtilmiştir.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Belediyemiz bünyesinde görev yapmakta olan tüm personeli kapsayan performans ve değerlendirme yönetmeliğinin ilgili meclis kararı doğrultusunda performans değerlendirme kriterinde gerekli değişiklikler yapılmış olup gerçekleştirilecek olan belediye meclisi toplantısında görüşülerek gerekli meclis kararının alınabilmesi için yazımızın belediye meclisine havale edilmesi hususunu olurlarınıza arz ederim.